Ebubekir Show'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar Mahmut göster tekerleğimizi. Tekeri çaldık.
Ben anlamadım.
Onu size hemen göstereceğiz. Ama önce videoyu anlatayım. Tekeri içine gireceğim arkadaşlar. Mahmut ovayı dağı göster her yeri. Şu an tekeri çalmaya geldik. Burada bir sürü teker var.
Oğlum akıllı olun, geceleyin yok mu korku?
2, 3 kaldır.
Of.
İndirin. Kaldır lan, kaldır, indirme. Arkadaşlar tekerleği çaldık, gidiyoruz. Bas Ejder, bas bas.
Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla.
Evet arkadaşlar, önce deneme yapacağız ve ekibimiz, alkış, alkış ekibimize. Beni tutacak, beni koruyacak ekip bunlar arkadaşlar.
Güvenlik önlemleri al.
Sakın evde denemeyin.
Herkes evde teker besliyor. Evde denemeyin.
Telefonu ver sonra vur.
Of.
Lan tut tut tut.
Ben de çekeceğim.
Çektin mi? Videoyu çektin mi?
İki yere.
İç kadranı çek komple.
İç kadranı. İç kadranı çektim.
Haydi.
Abi aşağı gel.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor.
Kayıyor. Oğlum kayıyor kayıyor.
Kayma işte. Abi böyle sıkıştır.
Ayağını çıkarma, ayağını çıkarma salak. Ya abi tutun diyorum anasını satayım.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ben görmedim bir daha.
Hazır mısın? Hazırım kardeş.
Haydi bir.
Yavaş. Güveniyorum size beyler bak.
Allah öleceksin gibi kankam. 3 yolla.
Lan dur dur. Dur. Cemil dur. Lan dur dur, başım dönüyor dur.
İyi mi Eyüp? Eyüp iyi mi? Eyüp Ebu iyi mi?
Aa. Of oğlum kolum kaldı, vurdum şuraya.
Kankam iyi misin?
Dur dur dur.
Gel gel. Yavaş yavaş çık.
Allah aşkına dur, yavaş dur.
Bir şey var mı kolunda?
Dur.
Tamam bir şey yok. Gel gel.
Taşa gel. Dirseğim çok pis taşa geldi.
Oğlum dua et kafan taşa gelmedi.
Ha izin vermedi.
Vallahi şuradan da gitseydim var ya vallahi.
Şuraya bak ben dedim net.
Oğlum siz niye tutmadınız? Salak mısınız ya?
Kankam nasıl tutalım? <laughs>
Ya Cevheri şaka zamanı değil kardeş ya.
Dik yapalım mı? Dik yapalım çık.
Dur.
Tamam bekle belki bir yerinde kırık vardı
Aa dur dur dur.
Vallahi ayağında bir şey var mı kankam?
oğlum direkt.
Ayağın kırık sanki.
<laughs> Sinirim bozuldu ya.
Ne bileyim oğlum.
Tabii bir şey yok yok.
Of.
Kalk.
Ananı dur.
Bekle.
Dur dur.
Tekerleği kaldırak.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Hadi kaldırak.
Ay. Oğlum çok eğlenceli değildi. Oğlum niye tutmadın şurada birader ya? Şu gelen taşa bak ya.
Sen sadece dua et kafan gelmedi taşa.
Kafa izin vermedin de lastik yarıldı anasını satayım.
Harbi mi? Oha.
Oğlum lastiğe bak ne olmuş lan.
Delisiniz yemin ederim ya.
Ölüyordu lan. Şimdi abi Ebu kendini çok yamulttu bu tarafa o yüzden.
Mail böyle şu an. Keşke aşağı doğru gideydin. Aşağı yol düz buraya bak taşa maşa gelseydin.
Kafam gelseydi.
Maazallah ölmüştün. Senin için kazıyorduk aşağıda.
Ama iyi yap.
O zaman bir videonun sana son
Şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin?
bir videonun Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Doğamıza, Antalya'mıza, çaldığımız tekerlek sahibi
Cebeli abimiz.
Hayvanlarımız.
Ejder'e, hepsine birer birer teşekkür ediyorum.
Cebeliye.
Bize destek olmak için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.